Merhaba sevgili öğrenciler. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapmış olduğu yeni bir açıklamayı sizlerle paylaşmak için kısa bir video yapmak istedim. Özellikle 11 ve 12. sınıflar için geçerli olan bir açıklama bu. Biliyorsunuz 11 ve 12. sınıflar genellikle açık liseye geçerek ya da devamsızlık haklarını da aşarak okula gelmeyip kurslara gidiyor ve üniversiteye hazırlıklarını okul dışındaki eğitim kurumlarında devam ediyorlar idi. İşte Milli Eğitim Bakanı bunun önüne geçmek için açık liseye geçişleri zorlaştıracaklarını ve öğrencilerin bundan sonra devamsızlıktan kesinlikle sınıfta kalacaklarını, ders ortalaması, not ortalaması tutmaması halinde 11 ve 12. sınıfların kesinlikle sınıf tekrarı yapacaklarını açıkladı. Yani <clears throat> devamsızlıktan biz öğretmenler öğrencileri göz yumabiliyor idik. Devamsızlıkları silinebiliyordu, affedilebiliyordu. Milli Eğitim Bakanı artık bundan sonra kesinlikle devamsızlıkların affedilmeyeceğini ve notları zayıf olan öğrencilerin kesinlikle sınıf tekrarı yapacaklarını açıkladı. Geçtiğimiz dönemlerde açıklamayı okuyalım bir. Geçtiğimiz dönemlerde sınıf tekrarı uygulamasının kaldırılmasının ardından tekrar yürürlüğe koyuldu diyor. Açıklamaya göre devamsızlıkta sınıfta kalma sebebi olacak. Evet, biliyorsunuz 11 ve 12. sınıfları affediliyordu. Devamsızlıkları ne kadar çok olursa olsun raporla, şununla bununla artık affedilmeyeceği söylüyor Milli Eğitim Bakanı. Sınıfta kalma geri mi geldi? İşte gördüğünüz gibi Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in yapmış olduğu açıklama özellikle 11 ve 12. sınıflarda geçen öğretim, orta öğretim öğrencileri arasında yaygınlaşmaya başlayan, özellikle pandemiyle başlayıp deprem süreciyle devam eden, işte okulda uzaklaşma problemleri yaşayan öğrenciler örgün eğitimi terk ederek yaygın eğitime, yani açık öğretime lisesine geçtiğini ifade ediyor. Bu yüzden açık liseye nakil süreçlerini zorlaştırarak merdiven altı eğitim verdiği iddia edilen yapılarla mücadele edeceğiz. Yani dışarıda kurslara gitmeyi engelleyeceğiz diyor. Okula gelmek zorunda kalacaklar. Af beklentisi içinde olmasınlar. Bu da özellikle devamsızlık konusunda yapılan bir açıklama. Açık liseye geçişleri zorlaştırdıklarını, aynı şekilde devamsızlıkta çocuklarımız af ya da benzeri beklenti içerisinde olmasınlar dedi. Devamsızlık ve sınıf tekrarı konusunda çok ciddiyiz. Şimdiden arkadaşlarımızı uyarmış olalım. Sonra bir problemle karşılaşmamak adına dedi Milli Eğitim Bakanı. Evet sevgili öğrenciler, 11 ve 12. sınıflar özellikle devamsızlık haklarını aştıkları anda sınıfta kalacakları ifade ediliyor ve zayıfları olduğu anda, evet kontenjanlarını, zayıf kontenjanlarını doldurdukları anda sınıf tekrarları 12. sınıflarda dahil olmak üzere sınıf tekrarı yapılacağı açıklamış oluyor Milli Eğitim Bakanı. Sorularınızı, yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın, başarılar diliyorum.